Dur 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 dur.
Hop on and finish off that spray can.
At at vur. Hadi. Evet. Patlattık gerizekalı herifi. Selam Bey, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün arkadaşlar It Takes Two'nun ikinci bölümüne geldik. Geçenki bölümde süpürge öldürmüştük. Bayağı fantezili bir işler yapıyorduk yani. <laughs> Süpürge falan öldürdük. Dahası var mı? Bugün de ikinci bölümüyle devam edeceğiz hikayemize. Hadi bakalım çak da gidelim. Serimize devam edelim. Hadi. Arkadaşlar geçenki bölümde süpürge falan öldürmüştük. Bayağı bir fantezi yaşıyoruz bu oyunda. Saçma salak bir şey. Bugün de... Dur dur dur. Nereye gidiyor? Burada elektrik var. Dikkat et. Oha. Her yeri pis. Oh. Oh. Yedi beni.
Ne yedin?
Dikkatli ol. Bak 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 bak.
Oh shit.
Gelmemişten ye. Gördün mü?
Aa,
Yetişmemişten atılman gerek.
ha.
Hadi gel, senin yardımına ihtiyacım var Sina. Hadi gel.
<clears throat> Ha.
Hadi. Tamam, yapış. Evet. Aa, kızımız orada.
Look, it's Rose!
Rose!
She's Rose.
Rose! Honey!
Rose, darling!
Oğlum evin içinde uçurum falan var yani.
Can't hear us.
Bu kız nasıl burada kalıyor?
Oh, no.
Evet.
How are we gonna get over there now?
Diyor ya, şimdi nasıl gideceğiz?
I can help.
What?
What was that?
Köməklik edərəm.
What was it? I don't know.
Çöməklik eləsə.
Bax bu ya.
I know the way.
Ana.
Come on.
Yolu bilirəm.
I'll take you there if you help me save my friends.
What friends?
Deyip benim arkadaşlarımı kurtarmanız lazım.
My tool friends. We used to be important and taken care of, but that human locked us up in her toolbox and left. You mean May's toolbox? Yes, yes! That heartless woman. Do you know her?
Toolbox.
Well, yeah.
No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore.
Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust?
Deyip bu bir hobi değil.
It's like burning alive, slowly, slowly.
But look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet.
Deyip o bize eziyet ediyor.
We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there.
Bak uyuyor şimdi de.
Okay, it's a deal. Pick me up.
Okay.
Now, go to that big door over there. Pull that nail out.
Hadi bunu alacağız.
We're gonna need it.
Ne yapacağız?
Okay, here goes.
Whoa!
Ondan sonra nereye gitti?
Where'd it go? Just whistle. What? Really?
Belinə qoydu.
Oh!
Wow.
Cool.
O fışkayla geliyormuş.
<laughs> We got a flying nail and a talking hammer.
Güzel. İşe yarar.
Let's go.
İşe görür. Hadi zıpla bakayım.
Hey, look at this. All right.
Ana.
Whew.
Bir kemerim de var şimdi. Oho, ne yapacağız?
Be careful with that nail, Cody.
Aim.
I don't want it in my eye.
Tamam.
Okay, well, don't drop that hammer on my toe.
Right T.
Don't worry, I know how to handle tools.
Use hammer.
Oh, yeah? Well, me too.
Last time you used a hammer, you smashed your own thumb.
Tamam, aşağıya geleceğiz galiba. Hadi gel aşağıya.
Yeah, well,
Bu hammer'dan istifadə eləyəmirəm ha.
but I'm in charge of the nail.
RT RT. Gaz verdiğin düğme.
Bilirəm da istifadə.
Yeah, well,
Ha, right.
but I'm in charge of the nail.
Left T vuruyor.
Okay, okay.
Ha.
Just be careful.
This is so satisfying.
Tamam, şimdi ne yapacağız? Bassana bunu.
Oh!
Ana. Ana.
<laughs>
Anladım ben. Bas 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 bas.
Çek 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 çek.
Tamam, sen de gel. Hadi gel. Hadi gidiyoruz.
Hey, maybe we can swing off that nail.
Tamam, bir dakika. Hadi ona zıpla. Zıpla RT.
Steady now.
Hadi zıpla. Hı. Evet. Hadi beni de buradan kurtar.
Sweet moves! I like your style, May.
Oh, thanks, Hammer.
Nəzi qurtaracaq?
Tamam. Hadi öne git. Git. Mıha attım. Mıh. Hadi. Oh. Oh.
Heh.
Hadi biraz sallan. Evet. Hadi evet. Tamam. Git git. Tamam. Şimdi. Hadi git. Git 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 git. Attım oraya attım. Zıpla. Artı.
Ee,
Hadi iki kez. Tamam artı.
There's another nail.
Tamam.
Let's go get it. Yoo-hoo! Still over here.
Tamam.
Hello? The bridge, please.
Ana bir tane daha mıhım oldu. Mıhım.
Sweet!
ee,
More ammunition.
Bas onu. Bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Bas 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 bas. <laughs> Bas bas. Oh.
Bir şey çıxaracağım. Ben mıx çıxartdım.
Gördüm, geldi bana.
Ha, sənə gəldi.
Mıh bana girdi. <laughs> Hadi gel bunları atsana.
Sənə girdi.
At bir, anladım ben, anladım. Tamam. Öbürünü de at.
Get o birisini atıl. Atıl.
At.
Basma, atıl.
Hayır hayır. Bunu vur vur bu.
Sen atıl, get qabaqdakının üstünə atıl.
Vur bunu vur.
Gəl.
Tamam hadi gidelim.
Aha, ötürdü.
Evet. Oğlum bunlar hepsi gözlem.
Mekanizmlər fərqlidir.
7 yıllık oyun oynama tecrübesi var. Sındır sındır sındır. Kır şunları. Kır amına. Kır. Kır evet.
I think I'm gonna be sick.
Kır. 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 Hırsımı aç. <laughs> Hadi gel oğlum. Gel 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 gel. Yardım et. Ben kaldıramıyorum. Senin kaldırman önemli. Evet evet evet. Oh. O buna.
Oh, what now?
Siktir ya.
There are no relationships without challenges. Challenges make you grow.
Oğlum bu göte giren.
What is it with you? Can't you just leave us alone?
Whoa!
Oğlum benim çivilerim arkam.
When you're willing to face a challenge, you always learn something new. So remember, when you hear this sound, follow it, keep following it, and you will find the challenge you seek.
Bir onu takip ederek bir challenge bulabilirsiniz.
Welcome to your first couples challenge. Win or lose, you must do it together.
Ne oldu şimdi?
Well, I guess we're gonna have to.
Tamam.
All right, you want to give it a try?
We haven't got time for this.
Oh, you afraid of losing?
Deneyelim mi?
Me?
Otuzmandan mı korkuyorsun?
No way. Bring it on.
Hadi gidelim.
Oh, I'm gonna bring it.
Tamam. Buradayım. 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 Buradayım.
Easy on me!
<laughs> Buradayım. Buradayım. <laughs> Buradayım. Buradayım.
Gələn Lan böyle öldün sen.
Buradayım. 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 Hello. Hello. Hop. <laughs> Eyvah. Vuramadın ya, vuramadın. Hadi gel.
Belə ki.
Çık.
Aha, indi gəl.
Çık çık çık.
İndi gəl səki.
Çık. Tamam, ne oluyor? RT Hammer ready. Hadi ready bas.
Watch your head, Cody.
Get ready.
Oh, you won't beat me.
Hadi.
I'm faster than a mole.
My hammer's faster than that.
Hadi 3, 2, 1, başla. Buradayım, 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 buradayım. Hop, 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 hop. Vuramıyor mu? <laughs> Hop. Oğlum ben nasıl kazanacağım ya?
You missed!
<laughs> Götümü çıkar. <laughs>
Too slow.
One more down.
Easy. Peekaboo. Come on.
Ana. Kafam, kafam, kafam. Kafam, kafam. <laughs> Oh, oh. Oğlum puan salmıyor bana ya.
Yes!
Ah. <laughs> Ah götümden çıktı.
I'm the champion!
<laughs>
Fair! You were two against
O götdən gələcək bana.
<laughs> Hadi gel.
Kötü bir bastır. Mesela.
Acıttı. <laughs> Tamam hadi buraya bir şey de atalım. Ne oldu, gel.
Kestim ama.
Kesilme, gel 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 gel. Zıpla zıpla, evet.
Ah, the sweet sounds of machinery.
Kırmızı.
There's nothing better.
Tamam. Atıyorum, sen git.
Hold on tight.
<laughs>
<laughs> Git git git. Diğeri o obüslerin üzerinde kalmıştı. Hadi.
Kolay gelsin.
Tamam.
Göreceğiz.
Gel, burada bir şey var. Bunu basacaksın galiba. Evet, burada. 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 Burada.
There's another machine in the way here, Cody.
Bas bas bas. Bu mu? Tamam tamam, bir dakika sabret.
Oh, hey!
Bas. Oh tamam, geldi. Tamam hadi. Evet.
Başka.
Geldi. Hadi gidelim. Hadi gel. Tamam. İkisi de burada. Buradan nereye gideceğiz? Bu ne?
Ne?
What the heck is that?
Neredeyiz oğlum? Gene mi challenge?
Looks like there's a switch for hammer in the middle.
Hayır. Gel bu challenge'e de gidelim. Hadi sen buraya basacaksın. Ben oraya. Tamam. Ready'yi bas.
X R X dash R T M.
Tamam.
My nails are better than your hammer.
You wish.
Just you watch.
Bullseye. Here you go. Hey, watch those nails! Nails!
Nothing to it.
That's it. I think I'm gonna be another one.
Nice.
Evet, kazandım.
Oh, yeah. Nailed it.
<laughs> Oh, kuku.
Sorry, you were.
Hadi gel.
Neciydi? Neciydi?
Takip et, takip et beni, takip et. Buradan yolun buradan olmadığına eminim. Hadi sen buradan atacağım. Hadi gel. Oraya değil, oraya değil. Evet, o yolu gel, o yolu gel, o yolu gel. Tamam.
Bir dakika.
Nereye gidiyor? Orada bir şey yok. Baktım. Hadi gel.
Tamam. Hadi zıpla. Çiviye zıpla. Evet. Zıpla. Tamam. Ona bas. Oha. Tamam.
Be careful now, May.
Yeah. Cody, don't screw this up.
Aşağıdaki benim. Oh oh oh.
Yeah, just get to jumping.
Tamam sen zıpla. Gitme gitme. Bekle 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 bekle. Bekle. Tamam. Aa, eh. Hayır hayır hayır. Tamam tamam bekle bekle bekle. Zıpla.
Ha.
Tamam bekle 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 bekle. Az senin. Bekle bekle. Bekle bekle. Tamam bekle bekle. Zıplama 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 zıplama. Tamam şimdi zıpla. Tamam. Tamam. Git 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 git. Git şuna bas. Bas şuna bas.
Sıram kardeş.
Oğlum hammer'la bas. Hammer'la hammer'la. Oh. Oo. O beni açmıyor muydu? Bir dakika bir dakika. Ben şimdi hallederim. Tamam zıpla. Ona değil ona değil. Çivi geliyor şimdi. Tamam. Orada kal orada kal zıpla.
Nice one.
Tamam. Bu ne? Oha. Bir dakika bir dakika. O gelsin. O zıpla. Sonrakini de zıplayınca atarım. Hadi. Zıp. Ah olmadı. Hadi tekrardan zıpla. Tamam zıpla. Of. Tamam. Zıpla.
Yok edeceğim.
Zıpla zıpla.
Özür olmayacağım. Bak bırak. Sen ikimizin sağa, ben diyeyim de at.
E.
At. Lap özü üstü at. Bak özü.
Tamam attı.
O sen səmti çəpinə atacaqsan.
O.
Tamam mən şey eləyəm. Yetirə biləm.
Bir dakika bir dakika. Sen zıpla. Şimdi.
Yox, tez atırsan. Taşdan çıx, taşdan at. Çıx taşdan at.
At at atıl atıl atıl.
O çəpinə mən atılan, mən istəyəm atılam. Sən o çəpinə atacaqsan.
Atıl atıl. Oğlum zıplayıp RT'yi basacaksın. Çivinin üzerinde. Çivinin üzerine atılmayacaksın. Bak.
Basıram geç atılmır.
Hadi.
Bax bura. Tutmur hələ. Sol gedib ki.
Bir kez daha zıpla. Tamam. Bas bas. Hadi zıpla zıpla zıpla. Tamam. Bir dakika orada kal, orada kal, orada kal. Orada kal. Tamam zıpla. Tamam zıpla. Geçtim mi?
Hero slide!
Tanrı'ya çok şükür. <laughs> Tamam. Geldim geldim geldim.
Go easy on me! One more nail!
Tamam yeter yeter.
Pull it out!
<laughs> Oha.
Sliding saw blades? Really?
Ya taza bir şey vereyim.
Tamam. Gel gel tamam. 3 tane oldu. Üçleme yaptık.
Got it. That makes three.
Hadi. Oha. Oğlum burası bayağı tehlikeli. Tamam. Söylediğimde basacaksın.
Gonna need a boost, May!
Bas bas bas. Evet.
Look at him fly!
Evet teşekkürler. Oh. Oho. Git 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 git. Bunlar mı? Evet.
Oh, great.
Zıpla.
Another trust exercise.
What? You think I'm gonna miss?
I hope not.
Tamam. Zıpla zıpla. Ah.
Ya,
Çabuk zıpladım. Zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla zıplamada kal. Zıplamada kal. Zıpla zıpla. Atmamışım ya. Atmadım ya. Atmadım. <laughs> Özür dilerim. Bir dakika hepsini çekeyim. Hadi gel.
bakalım.
Hadi gel. Hadi gel. Bir dakika.
Aç.
Tamam. Atıl. Bir dakika bunu da açayım. Tamam. Zıpla. Tamam. Sabret sabret sabret. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Evet. Tamam. Hadi yukarı çık. Tamam. Bir dakika sabret. Sabret sabret. Hadi tamam. Git git git.
Tamam hadi. Hadi evet.
You know, you do have pretty good teamwork.
Bitirdik. Hepsini bitirdik.
I don't know about that.
Hadi bunları kır da ben de geleyim. Gelemiyorum yoksa. Kır. Kır bunları. Çivi atıp kıramıyorum. Kır. Tamam yeter.
Thanks.
Sure.
Tamam. Nereye gideceğiz? Tamam.
Bu yan, bu yan, bu yan.
Geldim geldim.
There's the toolbox! Both of you, come on! Help me break it open!
O toolbox buradaymış. Hadi aç aç burayı. Aç burayı, herkesi kurtarmamız lazım.
Gaz verme, gaz verme, yavaş git.
Ah. Oha. Oğlum nereye gidiyoruz? Ya Allah. Oğlum uyandı ya bu.
Get up, hurry! It's getting away! We have to catch it!
<laughs>
Ne olacak şimdi?
Oh, get that grimy toolbox.
Oh, boss fight.
Hadi gel. Hadi gel.
Hang in there, tool buddies! We're coming to save you!
Gitmesin. Hadi. Ölme sakın. Ölme. Hadi gel.
Stop playing hard to catch!
Hadi sana ihtiyacım var. Hadi.
Ha.
Hadi. Hadi burada çivilecekler beni. Hadi.
You'll never get away with this, you stupid toolbox!
Zıpla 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 zıpla. Gel gel. Burayı basman lazım. Bas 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 bas. Bas bas bas.
Ooh! Hey!
Bas gel. Bas gel. Hadi yetişebilirsin. Evet. Hadi gel. Vay bas vay bas vay bas vay bas. Hadi gel hadi. Hadi.
Oh.
He's getting away!
Sen atlamıyor musun?
Faster, May, faster!
I'm trying, but you're a bit heavy-headed.
Tamam. Hadi gel hadi.
Burada neynəmişik ki bilesin yani?
Ne bileyim yani. Mühendis olmaktı günahımız. Oh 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 oh. Hadi o tarafa gideceğiz. Oğlum yeme beni yeme. Az siktir. Ölme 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 ölme. Evet.
Oh.
Hadi evet geldim ben de geldim. Onu bas. Onu bas onu bas. Basılı sakla. Tamam. Hadi gel. Tamam. Hadi. Oh bana da geçti. Karnımda karnım. Ah. Ah. Kır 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 kır. Kır şunları. Kır evet. Evet. Hadi gidelim. Hadi.
Ah! Right there!
Hadi. Bas bunu bas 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 bas. Tamam hadi.
Good one, Cody.
İlerle ilerle ilerle.
Oh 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 oh.
نمده.
Oha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Yuh. Hokkuş. Kefçil de eliyle geliyor. Salağa bak. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Delirim.
This looks bad!
Tamam.
Got him, May!
Hadi.
Good. Now get me to the other side.
İlerle, ilerle, ilerle. İlerle, ilerle. Çivileri tutun, çivilere tutun. Çivilere tutun. Hadi. Oh, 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 oh. O kadar çivi nerede vardı ya? Yeter lan çivi attı.
It's coming!
At.
Tamam.
At kollarını.
Hadi. İlerle, ilerle, ilerle. Hadi ilerle. Hadi. Evet, sök onları.
You're going down, Toolbox!
Tamam, birisi gitti. Kaç, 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 kaç. Ezecek seni. Oh.
Ertele dersin dersin.
Ne atıyor lan o? Ne yapıyorsun lan sen? Oha.
Sonuncu Spider.
Oha. <laughs> Has siktir. Kesme lan. Kesme lan. Cidden vuracağı
Toolbox is crazy!
Yeah. Next time I'm buying a smaller one.
Ah. Kaç kaç kaç. Ah, ah. Kesti beni, kesti beni. Anasını. Ölme, ölme, ben de geleyim. Ölme.
Geçtim hele, geçtim hele, geçtim hele.
Hadi lan, bu nasıl şey? <laughs> Ne oluyor lan? Dark Souls bir bu kadar zor değil. Hadi. Evet, eline tekrar getiriyor. Çivileyeceğim, sen koş.
Hı.
Hadi koş. Hadi. Tamam. Sök onun çivisini.
We're gonna crack you open!
Sök sök sök. Evet. Kolu çıktı. Kolsuz herif. Salak. Oğlum gene vuruyorsa seni.
Ha,
Oha.
ha?
Oha ya.
Ha? Assassin's Creed oldu.
Eşeğin pok yemağına bak. <laughs> Ana şey düştü lan.
Ha?
Üzerine şey düştü. Bıçak mı lan o? Hokş.
Yok.
Has siktir. Oğlum. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Oh. Ölme, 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 ölme.
Kaç kaç, gölgeden kaç. Gölgeden kaç.
Elə belə Sega Game mi oynayırıq bu modeli?
We're long past negotiating, Cody.
<laughs> Gölgeden kaç. <laughs> Kaça gölgeden.
Çabuk eline çırp. Çırp eline, çırp eline. Oraya değil, oraya değil. Sarı yere, sarı yere. Ah.
Ha. Ha,
Oh, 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 oh. Kötülere geldi dünya. Hadi buraya çırp, buraya çırp, buraya çırp.
Hit the spray can! Good arm there, Cody.
Tamam. 3 tane attım. 2 tane attım aslında da. Oğlum. Gene mi bunlar?
King of the geliyor.
<laughs>
<laughs>
Ah, geçti bana bir tanesi. Ah. Oh, oh, oh. Oğlum koduklanır. <laughs> Yapma lan. İt herif. <laughs>
Bir
Baksana. Kese kese anasını. Hay ben senin. Oğlum. Her yer kesilince biz ne yapacağız? Yok artık. Bu kadar da olmaz. Anasını. Tamam. Kurtulduk. Şimdi tekrar getirince. Evet getirdi. Tamam bas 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 bas. Şimdi değil. Tamam. Bir kerelik canı kaldı. Bir kerelik canı kaldı. Tamam. Bir round daha dayanmalıyız. Bir round daha. Hadi oğlum.
One.
Hadi. Round 3 oluyor ya.
Yok, rahat. Yok.
<laughs> Hadi. Oha lan.
Çok heyecanlı falan.
Lan bir şey kalmadı lan. Bir şey kalmadı lan. Bir yer kal.
Evet.
Hadi. Ölmememiz lazım yoksa ilk baştan getirir. Aslında bilmiyorum.
Ya
Ya da getirmiyor.
Cody, hop on and finish off that spray can.
Hadi dur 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 dur. At at vur. Hadi. Evet. Patlattık. Gerizekalı herifi. Oha biz de düştük, biz de düştük. Öldür anasını. Kafam. Kafam darmadağın oldu.
Hey, look at
Eh. Oo, herkes sevinç içinde. Baksana.
Yes, I'm ready. I'm so ready for this.
Bak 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 bak.
Ooh, it tickles. It tickles.
Çekiçe sokuyor. Ah girdi. Ah ah ah.
There you go.
yok olmaz.
Thank you.
<laughs>
Oh, woohoo!
Ah dirildi.
I feel brand new.
Girince dirildi. <laughs>
Look at me. I'm whole. I'm whole You saved us from that rust and toolbox.
Oğlum. O çiviler bize girince o kadar da sevinçli değillerdi.
Thank you, May. You are a true hero.
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me? Huh? I was part of this too. Where's my hero love?
Çekiçe bak.
Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course.
Diroza gitmenin yolunu.
Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Oh, what?
Tamam.
Ooh, flexible.
Hadi atıl. Hadi gel.
Step on board.
Really?
Okay, you sure?
Come on, it's safe.
Oh, this doesn't feel safe.
Hadi atıl.
I'm not sure.
Just relax.
Hadi gelsene.
Okay.
Don't worry, he's very precise.
Hadi. Merak etme. Çok fazla sürmeyecek.
Sebastian, sling it.
Oha. Mancınık gibi attı lan. Yuh. Oha.
Oh, oh, oh no! She's leaving!
Aa, buradaymış.
Rose, wait! We need your help!
Lan buradayız. Bakma lan bize. Salak. Kız.
Don't close the door!
Bak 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 bak. Oğlum niye
Oh, help us out!
Oh!
Rose!
ben kıl oldum bu kitaba.
Oh, you stupid book!
O yüzden kitap hep sevmiyorum.
Oh, you've locked us in, you idiot!
Kitap sevmem de zaten.
Now we're stuck in here. Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Book of Love.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, man! Woo! Let's go to the window. Woo! Book is out of his mind, okay?
Let's got the window.
Let's go to the
Tamam. Arkadaşlar bu ikinci bölümü burada bitirelim. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız bu tarz videoları like atmayı ve kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Etrafta çıkan kartlarla diğer videolarımı geçebilirsiniz ve buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.